Her zaman açı güzel oluyor. Tat farklı olur.
Sen bana bak domatesler.
O marketteki kavun karpuz bile farklı bir lezzet oluyor.
Sen kendi işine bak.
Çilekler oldu geçti de anne. Bir iki haftaya geri verir herhalde çiçek.
Çilekler yedi veren bu ya.
Çiçek de yok hani anne.
Biraz hava serinledim derim.
O domates çok güzel olur.
Yerli domates o ata.
O bir olur, nasıl olur?
Bir de şey yapmışsın ya, tam gübreyi tam ayarlı vermişsin.
Buraya seyrettirmedi hacı.
Ata tohumu.
He.
Birine vericin diyor da gelmedi.
He.
Herhalde demedik bunu bu sene ya.
Daha bir tepe daha var orada <laughs> ileride böyle.
He.
Maşallah ya, çok güzel yeriniz var. Vallahi sizin yaşantınıza imrendim.
<laughs> Sağ olun.
Allah sağlık versin. Böyle güzel güzel.
Ben buraya hiç istemedik ya, yapmasını. Kendi dedi ki 50 yıl oldu boş duruyor dedi, değerlendirek dedi.
Rahmetli mi dedi?
Evet.
He.
Görüyor musun? İşte o da demek ki miras bırakacak ya şey.